Evet, sözel mantık sorusundayız. Siyah kostümü giyecek dansçılar aşağıdakilerden hangisinde birlikte verilmiştir? Bize burada diyor ki 3 tane kırmızımız var, 3 tane mavimiz var, bir tane de siyahımız var. Buradan hareketle hemen bakalım. Ayşe'nin hemen bize kırmızı kostüm giydiğini söylüyor. Yine Belma ve Emel aynı olabilir. Yani ben bunu kırmızıya da yazabilirim. Aynı zamanda Belma ve Emel maviye de yazabilirim. Buradan hareketle Ceren ve Derya farklı kostüm giyecektir. O zaman Ceren'e ben direkt mavi yazıyorsam Derya'ya siyah yazarım. Bunları kendi arasında yer değiştirebiliriz biliyorsunuz. Geriye kalan Gizem ve Figen kaldı. Geriye kalan buraya da ne yapabiliriz? Gizem'i ve Figen'i yazabiliriz. Ya da hani az önce söylemişti ya, şöyle hafif bir alttan şey çekelim, çizgi çekelim. Ayşe zaten biz Ayşe'nin nerede olduğunu biliyoruz. Ayşe'nin biz kırmızıda olduğunu biliyoruz. Bu sefer biz Belma ile ne yapabiliriz? Emel'i buraya yazabiliriz. Yine aynı şekilde değerli arkadaşlar. Ne var? Figen var, Gizem var, Derya var. Derya Ceren var. Figen'i istersek nereye yazabiliyoruz? Figen'i biz hemen işte kırmızıya yazabiliyoruz. Ceren ve Derya var. Ceren'i buraya yazıp birbiriyle yer değiştirebiliriz tabii ki. Derya yine aynı şekilde. Bunları kendi arasında yer değiştirebiliriz. Geriye kalan Gizem'imiz var. Yine burada üst tabloda Figen'le Derya'yı yer değiştireceksek hatta bir geri çekeyim. Şöyle yapalım. Çünkü ikisi aynı yerde yer alamazdı. Burada Figen'le de Derya da yer değiştirebilir. Figen siyahta da yer alabilir. Onu da ekleyelim. Buradan hangisi siyah kostüm giymiş olabilir diyor bize. Ceren, Derya ve Figen'i alacağız. Çünkü ben Figen'i isteseydim Derya'yı efendime söyleyeyim Ceren, işte Figen'i ben tutup tabloya göre Derya'nın olduğu yere atardık. İşte Ceren'le de Gizem'in yerini falan değiştirip kırmızıya yazabilirdik. Böyle bir ihtimalimiz de vardı. Uygulamadık ama tabloda işte kırmızıda Ayşe, Ceren, Figen yer alıp düzelteyim Ayşe, Ceren ve Gizem yer alıp Figen de siyahta yer alabilirdi. Böyle bir tabloyu da en son soruda zaten yapacağız. Buradan hareketle arkadaşlar bu tablomuzdan hareketle cevabımız Edirne seçeneği çıkıyor. Gelin beraber 29. soruya bakalım. Yine 29'da Belma'nın kırmızı kostüm giyersili bir soru. Bir önceki videoyu alacağız çünkü tablomuz orada kaldı. Hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Belma kırmızı kostüm giyerse arkadaşlar. Şimdi burada Belma kırmızı kostüm giyerse biz buradan Denizli seçeneğine ulaşacağız. Çünkü Denizli seçeneği Figen ve Gizem aynı renk kostüm giyeceklerdir. Figen ve Gizem'e bakalım. Evet, Figen ve Gizem aynı renkte kostüm giyecekler ifadesi doğrudur. Bu nedenle 29'da Denizli seçeneğine ne yapmış oluyoruz? Ulaşmış oluyoruz.
Geldik efendim son soruya. Son soru verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi olanaksızdır diyor. Bizim 3 tane kırmızımız, 3 tane mavimiz ve bir tane siyahımız var. Peki nedir? 30. soruda olanaksız olan direkt C'ye göre anlatayım ben size. Figen'in siyah kostüm giymesi durumunda Gizem mavi kostüm giyecektir. Burada Figen'i gelin şöyle yazalım. Figen'i ben siyaha yazıyorum. Zaten bildiğiniz üzere Ayşe'miz de bizim nerede yer alıyordu? Ayşe de zaten kırmızıda yer alıyordu. Burada arkadaşlar işte ben Emel, Belma ve Emel'i aynı yere yazmıyorum. Yani kırmızıya yazmıyorum çünkü bu sefer Ceren ve Derya maviye kalmış oluyor ki ikisi farklı yerde yer alacaktı. Bu yüzden ben Belma ve Emel'i hemen nereye yazıyorum? Maviye yazıyorum. Burada tabii Ceren'imiz var. Ceren ve Derya'yı farklı yere yazacağız ve bunları birbirinin arasında yer değiştireceğiz bildiğiniz üzere. Geriye Gizem kalmıştı. Gizemimiz nerede yer alıyor arkadaşlar? Gizem kırmızıya düştü bakın. Bana ne diyordu? Figen'in siyah giymesi durumunda Gizem mavi giyecektir. Hayır, kırmızı giyecek. 30. sorumuzun cevabı Ceyhan çıkıyor böylelikle.